Emre Ersoy, Mert Bey demiş ki gençler için tavsiye istiyoruz. Gençler neye yatırım <laughs> yapmalı diye sormuşlar sanıyorum.
Gençler neye yatırım yapsın? Bir kez mutlaka ucuzken Bitcoin, Ethereum gibi varlıklara yapsın. Ucuzken hisse senetlerine, yurt dışındaki hisse senetlerine yapsın. Türkiye hisse senetlerine yapsın ve bunları da bireysel olarak değil, hep söylüyorum, yatırım fonu olarak yapsın. Yatırım fonu olarak yaparsanız, istikrarlı olarak da yatırırsanız uzun vadede normalin çok üzerinde kazanırsınız. Geçmiş fon performanslarına bakın. Yalnız fon performanslarına bakarken de şunu anlasın insanlar. Bakın burada çok önemli bir şey var. İnsanlar yatırım fon performansına bakarken şuna bakıyor. Ya geçen sene diyor bu fon %100 artmış, ben bu fona yatırayım. Arkadaşlar yatırdığınız fon eğer endeks fonuysa, hisse senedi fonuysa, bankacılık fonuysa o tema içindeki getirisine bakacaksınız. Yani borsa %100 artarken bir fon %90 artıyorsa o iyi fon değildir. Borsa %100 artarken %110 artıyorsa o fon iyi fondur. Demin gösterdiğimiz program başında dolar fonu doların üzerinde %20 getiriyorsa mantıklıdır. Doların altında getiriyorsa mantıklı değildir. Dolayısıyla da yatırım yaparken o ürünün bazında bakın. Şunu hata yapanlar oluyor mesela. Endeks fonu almış. Endeks %30 artarken ya da pardon %20 düşerken endeks fonu %10 düşmüş. Bence müthiş başarı. Adam diyor ki Mert Bey Allah kahretsin diyor. Bu fon diyor bana zarar ettirdi diyor. %10 kaybettim. Bu fon mükemmel diyorum, anlamıyor. Sonra bir bakıyoruz ki adam o fonun sabit getirili bir fon olduğunu zannediyor. Yani orada kriterleri, fonlarını lütfen unutmayın. Bakın burası çok önemli. Fonlar kendi liginde değerlendirilir. Kendi kuralları içinde değerlendirilir. Serbest fon olmadığı sürece. Dolayısıyla lütfen ve lütfen şeye çok iyi bakın. Aldığınız fonun hangi dalda olduğu, yani endeksin artacağını düşünüyorsanız endeks fonu alın. Endeks düşecekse endeks fonu almayacaksınız. Bankacılık artacaksa bankacılık fonu alacaksınız. Nasdaq artacaksa Nasdaq fonu alacaksınız. Nasdaq düşerken en iyi Nasdaq fonunu da alsan para kazanamazsın. Bakın burası önemli. Nasdaq düşerken en iyi Nasdaq fonu da para kazandırmaz. Altın düşerken en iyi altın fonu da para kazandırmaz. Borsa düşerken en iyi borsa fonu da para kazandırmaz. Bunlar sadece diğer endekslere göre daha iyi getiri sağlarlar. Zararınızı az tutarlar. Ona çok dikkat edin. Aldığınız varlık fonu o fonun içerisinde ve o fonun liginde değerlendirilir. Umarım burayı anlatabilmişimdir. Anlamazsanız yazın, tekrar anlatırım.